Rahatsınız değil mi?
Bu gece bebeğin kalp atışlarını kontrol altında tutacağız. Bu geceyi atlatması önemli. Geçmiş olsun.
Ağrın var mı? Annem gelir birazdan. Seni öyle görünce hepimiz çok korktuk. Kaza. Nasıl oldu?
Kaza işte.
İnsan kazara kendini bıçaklar mı? Hem mutfakta da değilmişsin. Elinde bıçağın ne işi vardı?
Ağrım var.
Bebek. Bebekten dolayı güçlü ağrı kesici veremezler. Çok içten bir tebrik oldu. Söyle de babasına da tebrik edeyim. Ceren, bebeğin babası kim?
Sen ne demek istiyorsun bana? Hı? Evli, barklı, hamile bir kadına. Bebeğinin babası kim ne demek?
Ceren, yapma. Ben seni yormak da üzmek de istemiyorum.
Ama hakaret etmek istiyorsun abla.
Mümkün değil. Bebek Nedim'den değil. Olamaz, biliyorsun.
Ne biçim hemşiresin sen ya? Tıbbı da mı ben öğreteceğim sana?
Tıbbi olarak söylemiyorum. Senin yüzünden söylüyorum. Seni onun yanında gördüğüm için, ona nasıl tiksintiyle baktığını gördüğüm için, ona nasıl davrandığını gördüğüm için böyle söylüyorum.
O benim kocam.
Demek bu yüzden kocan oldu. Bebeğine bir baba gerektiği için.
Şey, ben ne yapsam acaba? Girip baksam mı? Düşüp kaldı mı? Gel kızım, gel yavrum. Olan oldu artık. Evli kızım o. Nikahlı. Bu saatten sonra laf söz olacak değil ya. Hadi gel kızım.
Neyi bekliyorsunuz lan? Kapınızı mı açalım?
İlk adımı annen atsın tabii. Hadi bakalım annesinin kuzusu. Görelim cengaverliğini. Gelinim nasıl?
Gelinin iyi. Bebekten haber bekliyoruz.
İlk kurşun sıkılmış. Ama bomba sende. Hadi patlat bakalım bombayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.